Sen ye.
Sarı buradan mı? O zaman şey giyeceğiz. O zaman şey giyeceğiz. Kar burası. Yok, gerek yok bunda.
Devam et, devam et. Orayı bir an önce geç.
Sarı işaret buradan diyor.
Evet, evet.
Tamam.
Yine mi bu?
Vallahi tam gaz devam.
Bu ne ya? Vallahi gerçekten çok zorlu.
Zor zor.
Şuraya atlarsak şuradan olacak gibi bakayım.
Bence hayır. Bakıyorum. Şimdi şuraya geçelim. Buradan şuraya geçelim. Sanki şu aşağıya bassak daha emniyetli gibi.
Ne?
Şuradansa aşağıya.
Bak.
Solda ufak bir göl var. Bu işaretimiz burada. Böyle küçük işaretler olmasa gerçekten imkansız yani yol bulmak. Bunlarla bile zor ama neyse ki bunlar var. Bu arada yani sarı işaretler en ufak bir siste falan da filan da kaybolacak durumda. Ondan dolayı Şu anda yapıyoruz ama çok da tekin bir şey olduğu söylenemez. Çünkü bir sis ya da burada yaz karı denilen bir şey var. Aniden bastırılan bir kar. Öyle bir durumda işler çok ters. Evet. Neyse, olumlu düşünelim. Sis mis bastırmasın. Şöyle şurada.
Tamam, gördüm. Giydi bu ya. Dümdüz devam ediyordu.
Allah aşkına onu söyleyelim.
Bu neydi ya?
Açtın mı?
<laughs> Açtım. Yani anasını satayım dedim artık.
Arkadaşlar bu haritada sarı bir çizgi olarak <laughs> gözüküyor. Ancak bu sarı çizgi o kadar kolay bir sarı çizgi değilmiş.
Elini bir ver bak.
Vallahi.
Tırmanıyoruz. Dağlar, taşlar, tepeler. Burası işte. Devam. Kimi yerlerde böyle çamur. Kimi yerler zorluklar.
Oo be. Oy be. Sarıyı görüyor musun?
Şurada solda yukarıda. Nasıl gidiyor patron?
Bu ne? Ha bu ne? Bayağı dağ tırmandık. Aha orada. Gördün mü?
Ne? Ha.
Merkez.
Oo, daha çok var ya.
Çok var.
Çok varmış kız.
Şu anda.
Köpeklerin sesini duyuyor musun?
Epeydir, yaklaşık iki saati geçen süredir yoldayız. Ee, sarı rotanın ortasını geçtik. Ee, şurası e, buzul merkezi gibi bir şeydi. Tam adını hatırlamıyorum. Iceberg Center gibi bir şeydi. Oraya gitmemiz gerekiyor. Rotamız bugün böyle. Şu anda sarı rotanın en yüksek noktasındayız. Hafif bir sis var. Yola devam. Icefjord Center'a varmak üzereyiz. Yol üzerinde mezarlıkla karşılaştık. Evet. Burası da böyle. Bir giriş kapısı var ama her taraf açık zaten. Çok anlamı yok. Girmeden yanından devam edeceğim.